Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kısa bir şey söylemek istiyorum. Büyük bir deprem yaşadık. Bu deprem 10 ilimizi etkiledi. Çok büyük bir felaketti. Rabbim büyük. İnşallah bunu da atlatacağız. Dua ediyorum elimden geldiğince. Ben Allah'tan ölenlere rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. İnşallah biz Türkiye milleti olarak el ele güçlüyüz. Hep birlikte güçlüyüz. İnşallah bunu da atlatacağız. Rabbim büyük. Ramazan-ı Şerif de yaklaşıyor. Elimizden geldiğince dua edeceğiz. Yardım etmeye çalışacağız. Ben kendi adıma söylüyorum. İnşallah bu günleri de atlatacağız arkadaşlar. Rabbim büyük. Arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere yazarımızın şöyle göstereyim, Evlilik adlı eserini yorumlamak için buradayım. Arkadaşlar, kısa bir kitap. Şöyle göstereyim. 90 sayfalık bir kitap. Ve dediğim gibi 2 saatte bitirdim ben. Aralarda mola verdim. 2 saatte bitebilecek bir kitap. Ben yazarın ilk defa bir eserini okudum. Evlilik. Daha önce başka bir romanını okumamıştım. Ama şöyle söyleyeyim. Yani bu kitabı okumak istiyorsanız bu kitap derleme bir kitap. 4 tane romanından alıntılar içeriyor. Nasıl yani diyecek olursanız 4 tane romandan kısa kısa hikayeler anlatmış. Benim bu hoşuma gitti. Ama dediğim gibi diğer romanlarını okumamıştım. Söylüyorum arkadaşlar. Aşk ve Gurur, Northanger Manastırı, Akıl ve Tutku, İkna. Bu 4 tane romandan yazarımız alıntılar yapmış. Evlilikle ilgili bir şeyler anlatmış. Mizah yoluyla, ironi yoluyla okura iletmiş. Ben beğendim. Evlilikle ilgili değişik bakış açılarına sahip oluyorsunuz. Okumanızı tavsiye ederim. Ama tabii diğer romanlarını da okursak daha bilgili olacağımızı düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim. Yazarımız 19. yüzyılda yaşamış bir İngiliz roman yazarı. Burada dediğim gibi 4 romandan derlenen metinler var. Şimdi 19. yüzyıl İngiltere'sinde evliliğe neden bu kadar önem veriyorlar? Aslında bunun cevabını aramış. İnsanlar evliliğe neden bu kadar çok merak, yani önem veriyorlar? Aileler, soylular, evlendirilmek istenen gençlerin bakışından evliliği ele alıyor. Benim çok beğendiğim alıntılar oldu. Altını çizdiğim çok sayfalar oldu. Ben kısaca bir iki tanesini sizlere okumak istiyorum. Eğer izniniz olursa şu şekilde de defterime yazdım arkadaşlar. Şimdi sayfa 14'te şunu söylemiş. Bay Bennet ince zeka, iğneleyici mizah, soğukluk ve kapristen oluşan öyle tuhaf bir karışımdı ki 23 yıllık birliktelikleri karısının onun mizacını çözmesine yetememişti. Karısının düşüncelerini anlamak ise çok daha kolaydı. Burada karı koca arasındaki birbirlerini anlama şeylerinden bahsetmiş. Yani 23 yıldan sonra hani birbirlerine ne kadar anlatmışlar. Bunu birazcık dediğim gibi ironi yoluyla da anlatmaya çalışmış. Sayfa 15'te ise insan bir adamın gerçekte nasıl biri olduğunu 2 haftada anlayamaz. Evet, doğru, yani bir insanın, bir adamın gerçekten nasıl biri olduğunu 2 haftada anlayamayız. Çok fazla bir şey yaşamamız gerekiyor diyebilirim. Bu da çok hoşuma gitmişti arkadaşlar. Kısaca şöyle söyleyeyim, okuyun, okumak istiyorsanız zaten kısa bir kitap. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yani derleme bir kitap. Diğer 4 tane romanını da inşallah sırasıyla okumaya çalışacağım. Aşk ve Gurur, Northanger Manastırı, Akıl ve Tutku, İkna romanları arkadaşlar. Burada evlilikle ilgili kadının erkeğe destek olması, erkeğin de aynı zamanda kadına destek olması. Yani birbirlerine destek olurlarsa aslında çok daha güzel bir evlilik yaşayacaklarından bahsetmiş. Kitabın başlarında ise, yani kitabı çok da fazla anlatmak istemiyorum okuyun diye. Kitabın başlarında ise bir anne baba, 5 tane de kız var arkadaşlar. Kısaca anlatayım. Bu 5 tane kızın hepsini zengin ve böyle iyi birileriyle evlendirmek istiyor annesi. Ve o sıralarda oraya zengin ve yakışıklı birisi geliyor. Kızlarından birini onunla evlendirmek istiyor. Daha sonra işte olaylar gerçekleşiyor. İşte balo oluyor, birlikte baloya gidiyorlar kızlarıyla. İşte kızlarının biriyle dans ediyor, beğeniyor falan. Okuyun arkadaşlar. Yani güzel bir kitap. Ben memnun kaldım. Okudum, bitirdim. Sizlere de elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Yeni bir video ile arkadaşlar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.